Yine, yine gündemdeki bir diğer önemli başlık asgari ücret. Asgari ücreti konuşalım. on bir otuzda üçüncü toplantı gerçekleşecek. Gündem yoğun demiştik. İlk iki toplantıda bir rakam çıkmadı. İlki on Aralık'ta gerçekleşmişti. Yine hafta başında da ikinci toplantıyı görmüştük. Ekonomik veriler ikinci toplantıda da masaya yatırılmıştı. Üçüncü toplantıda saat on bir otuzda başlayacak. Bu kez bir rakam gelecek mi ya da netleşecek mi merak ediyoruz. Çünkü Işıkhan e, hedefimiz önümüzdeki hafta asgari ücreti açıklamak demişti.
Hı hı. Önümüzdeki haftadan kasıt gelecek hafta yani.
Evet, evet.
Şimdi o yüzden e, bugün artık biraz daha rakamların e, ortaya çıkması ve tartışılmasını e, bekleyebiliriz. E, tabii nasıl bir rakam çıkacak? Hani herkes farklı bir beklenti içerisinde ve bu beklentilerini aslında dile getiriyor. Dolayısıyla bu beklentiler üzerinden de şu konuşuluyor, bu konuşuluyor diyor ama henüz rakam konuşulmuş değil Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda. Daha çok e, verilerin gündeme geldiği ve bunların e, üzerinde konuşulduğu bir tablo olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla bu işte bugünden itibaren belki bugün gelir e, o konu ve bugünden itibaren e, artık rakamlar konuşulmaya başlamasını bekleriz. Ne olur? Bu konuda tabii e, yine e, hep söylediğimiz gibi bir kesin e, rakam ya da bir şu rakam üzerinde durulabilir dediğimiz bir rakam yok ama şunu biliyoruz. E, işveren yüzde yirmi beş civarında bir artış bekliyor. E, işçi elbette çok daha yüksek rakamlarda kırk beş elliler bekleyenler de var. E, böyle bir rakam bekliyor. E, hükümet e, hem işverenin e, işini tutabil, yani işini yürütebileceği yükünü çok ağırlaştırmayacak, hem de e, işçinin e, hayat pahalılığına karşı satın alma gücünü koruyabilecek, enflasyona karşı ezdirmeyecek e, bir tablo e, ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bir yandan da tabii bunun enflasyona, e, enflasyonla mücadeleye sekte vurdurmayacak da bir e, tablo olması için uğraşıyor. E, şimdi tüm bu e, tablo bize e, çok kritik bir asgari ücret e, dönemi olduğunu gösteriyor. E, genel olarak bakıldığı zaman e, yani en son e, üzerinde durulan, konuşulan rakamların e, yirmi üç binler civarında olduğunu e, duyuyoruz, öğreniyoruz ama bu rakamlar tabii ne kadar e, netleşir, ne kadar daha altında olur, ne kadar daha üstünde olur. Bunu da şu anda bizim söyleyebilmemiz çok mümkün değil. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun son toplantısından çıkacak ve onun üzerine de Erdoğan'ın yorumlayacağı ya da üstüne koyacağı bir hani o son dokunuşla birlikte bir rakam ortaya çıkacaktır. Çok farklı rakamlar konuşuluyor tabii. E, ama e, yani hani bu rakamlar e, yirmi üç binler civarı e, daha çok,
O zaman en yakın yüzde otuz beş ila yüzde kırk zam aralığı şu an için duyulan hususlar arasında.
evet o arada bir rakamdan e, daha çok söz edildiğini söyleyelim. Ha, şimdi yani enflasyon dönemlerinde e, çok ciddi bir şekilde burada hep söylüyoruz. E, çalışanların ciddi bir yükü var. Dolayısıyla e, hani şimdiye kadar da enflasyona ezdirmedik sözünün arkasında durdu hükümet. E, bu süreçte de yine benzer cümleler kullanılıyor. Dolayısıyla yine e, işçinin de e, bu konuda korunacağı bir tablonun ortaya çıkmasını bekleriz. Burada tabii e, kritik nokta şu, e, hep şundan bahsediliyor, işte asgari ücret e, yüzünden enflasyon çok etkilenir mi? Yani burada asgari ücret yüzünden enflasyon çok etkilenmiyor aslında. Yani o çalışanın aldığı paradan dolayı çok etkilenmiyor. Burada e, yani hani o işverenin iş gücü maliyetinin artması nedeniyle e, fiyatlarını artırmasıyla e, bunu fırsatçılığa çevirerek artırması arasında fark var. E, şimdi bakıyorsunuz daha asgari ücret gelmeden şimdiden zamlar var. Bir de buna yılbaşında asgari ücret zammı geldi deyip üstüne bir daha ekleyecekler var. Dolayısıyla bu tablo e, bize artık bu çağda enflasyonla bu kadar mücadele edilirken belli kesimler hem işçi hem işveren hem hükümet bu kadar bu işi sahiplenirken ve yüklenirken birilerinin de fırsatçılık yapmaması ve bu işten nemalanmaması lazım. Bunun için cezaların arttığını görüyoruz ama daha da artması lazım.
Caydırıcı olmalı.
Artık o etiketlerle oynamak, herhangi bir bahane bulmak için hani o kalem oynatılmaması lazım. Yani hani dün dolar bahane ediliyordu. Bugün bakılıyor orada bir hareket yok. O zaman işte ne yaparız? Ücretlerden dolayı, yok işte şundan dolayı, bundan dolayı diyerek sürekli böyle bir bahane uydurmanın bir anlamı yok. Burada e, yani asgari ücretliye bir zam yapıldıktan sonra siz fiyatları da yükseltip asgari ücretlinin o satın alma gücünde e, etkisini azaltıyorsanız, yani hükümetin aldığı kararı da zayıflatıyorsanız o zaman bunun da cezasının olması gerekiyor. O yüzden e, Ocak ayından itibaren bu konuda daha fazla cezaların olması ve daha fazla denetimin olması gerektiği konusunda bir kez daha beklentimizi söylemiş olalım. Ee, ve e, bakalım haftaya nasıl bir karar çıkacak. Ee, yani herhalde e, Salı, çarşamba bir, bir şekilde e, bu rakamları duyma şansımız olur diye düşünüyorum doğrusu.
Hemen şu yüzde otuz beş ile kırk oranında seslendirelim. yirmi iki bin dokuz yüz elli iki olur. yüzde otuz beş olursa, yüzde kırk zam olursa da yirmi üç bin sekiz yüz iki lira yeni asgari ücret olabilir ihtimaller dahilinde.
yüzde otuz olursa yirmi iki bin olur. Evet.
Evet, biraz daha hani bunlar şu an konuşulduğunu duyuyorum dediğiniz için ön plana onları çıkarmak istedim. Ee, belki de önümüzdeki haftanın ilk yarısında artık iki bin yirmi beş yılında uygulanacak olan yeni asgari ücreti de öğrenmiş oluruz.
Evet. Yani e, önümüzdeki hafta bu anlamda kritik olacak gibi görünüyor. Bu arada tabii otuz bire kadar süresi var aslında Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yani.
Bir de geçen sene yirmi yedisinde açıklanmıştı.
Evet.
Sadece Bakan Işıkhan önümüzdeki haftaya işaret ettiği için.
Ama hani evet, o yüzden öyle söylüyoruz.